Hepinizden merhaba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte YouTube'un yine 3. güncellemesinde gelen yeniliklere bakacağız. Ve bakalım evi daha da büyütmüş. Şu garaj vardı. Garajdan sonra ise arkadaşlar bura bayağı pahalılaştı. Ben de yani toplam 400 bin ay 400 elmaslık ev artık. Bura böyle biliyorsunuz. Bilmeyenler var. Mesela arkadaşımız Fatih güncellemesini iste, videoyu çek dedi. Biz de çekiyoruz. Şu etleri şöyle atayım. Çünkü bunlar ikide bir bize musallat oluyor. Şimdi başlayalım. Burayı Fatih görmedi herhalde. Fatih için bir kere yani bu envantere gelmiş bir malzeme. Dur, yanlış oldu. Bunları kesinlikle ben yapmıyorum. Bunu söyleyeyim. Çünkü YouTube'dan bedava olarak geliyor. Evet. Şöyle birden giriyor. Ama böyle korku treni, yani hız treni, roller coaster ya. Böyle birden bir şeyler oluyor. Yani daha da yükseğe çıksa iyi olacak. Fatih hep yorum atıyor biliyorum. Lan dur. Hah, orada kal. Allah. Aa, attım. <laughs> Şimdi bu birinci eklentiydi. Yani ikinci. Şuralara tabela gelmiş. Buralar niçin dolmuş ya? Bilmiyorum. Şuraya boşaltalım bir envanteri boş olan eşyaları. Hani ev kırıldığında direkt kuvars muvarsla. Bunlar niye için geldi ya? Harbi ben de bilmiyorum. Niye, niçin, ne zaman geldiğini hiç bilmiyorum.
Biz bunları boşaltalım, gelelim. Evet arkadaşlar, geldim, bunları buraya boşalttım herhalde. Yok. Buraya aynen. Şimdi yukarı tırmanalım. Buraya işte bura. İki oda eklenmiş. Gir. Şurada bir ve çok güzel bir oda. Bura şey biliyorsunuz. Bura gizli bölmeli ağaç. Yani buraya sandık da koyarsınız, görünmüyor. Hem bunlar tahta ya. Ondan. Bir de böyle redstone'la bağlarsınız aşağı. Bir yerde şöyle bir kol olur. Şalter olur. Bir çekersiniz öyle açılır. Buraya demir de koyarsınız. Şimdi webcam diyor. Bu mu lan webcam? Bu mu? Bu da bilgisayar. Bu ne? Pano. Televizyon, yatak. Yani gayet normal. Ama webcam var işte, gizli bölmeli ağaç var. Yani burayı sıradan bir oda değil. Burada da değişiklikler oldu diye söylendi. Evet, burada da yine gizli bölmeli ağaç var. Burada küçük kaktüsler var. Hani küçük, yani yine kaktüsler radyasyonu iyi topluyor ya. O yüzden koyulmuş olabilir, öyle tahmin ediyorum. Yine bir bilgisayar. Ve bura herhalde efsane oda olabilir. Hadi girelim. Uy. Blue, green, right, red, white, black. Ben de buraya can dostum Fatih yazdım. Hani böyle bir bura hani GTA 5'te bir böyle bir plan odası olur ya, bilgisayardan bir şeyler bakar. Oradan satın alır falan. Burada işte soygun yaparlar da hani giyinirler ya, maske falan takarlar. Oranın ismini lobby'di diye hatırlıyorum. Oraya yine yorum atın. Yorum attıktan sonra ise yorum atın, ben onun adını da yine unuttum. Şimdi burada yine bir küçük kaktüs var. Da 3 monitör.
3 monitör, bir fare, bir de klavye. <laughs> Yine gizli bölmeli aç. Televizyon, LCD. <laughs> Burada da yine maskeler. Dürüt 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 dürüt. Tamam, hadi. Burada bura bitmiştir. Değil mi? Şimdi ise akşam oldu mu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bir bakalım yine. Olmadı. Roller coaster oldu. Bir de kıyılarda bir şey olduğunu, yani bir yenilikler gelmiş ama şurada. Bir de şimdi ben bir mod var. Bunu Fatih çok merak ediyordu. Ben eski evimizdeyken beri onu bile merak ediyordu. <clears throat> Yani silah modları falan, işte kahraman modları nasıl yapılır? Onu da ben Fatih'e nasıl yapıldığını göstereceğim. Yani videosunu çekeceğim, herkese göstereceğim. Meşhur simgemiz YouTube. Kuşa benzemiş lan hani. Oo. Orada ne var, ne var, ne var, ne var? Çok güzel, tırmanmak istiyorum. Ha, tırmandım ya. Çok güzel. Bura nereye? Sahil güvenlik herhalde. Oğlum buranın kapısı takılmamış lan. Aa, aynen. Bir de GTA 5'teki olduğu gibi aynı. Hani gemi alıyoruz ya, gemi oraya kaydediliyor. Öyle bir şey. Oo, çok güzel. Şimdi biz bir bakalım. Ben bir de havalimanı istiyorum. Türk yıldızları olsun. Şöyle bir geri park edelim.
Yine mi uyuyacağız ya? Burayı mı yapacağız? Yine mi ya? Sabah olsun gelin. Evet, geldik arkadaşlar. Haydi bakalım. Dürürü. Dürürü, dürürü. Bura kapalı mı? Şuralara bakmak istiyorum. Bir şey yok. Aa, bura açık. Yeah. Dur. Burada keyif yapabiliyorsun. <laughs> Bak deniz manzaralı. Burada, evet, burada uçurucu. Herhalde redstone'lar birbirine yapıştı. Piston çalışmıyor. Piston. Şartlı olacak ama. Tövbe. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu şehir ne kadar eder sence? Bunun o işte benim alınan oda var ya. Jess miydi? Neydi? Adı neydi? Lobby miydi? Neydi? O odanın adı neydi? Adını yazın. Lobby miydi? Neydi işte adı? GTA 5 tane plan odaları oluyor ya. Ora. Onun adı ne? Ben lobby diye hatırlıyorum. Lobby herhalde. Bir de ben şuraya ne isteyeceğimi ben biliyorum. Şu ne tarafı istesem ki? Tam. Buraya uçak gemisi isterim. Hayır. Olur değil mi? Evet. Diriri. Hayaller suya düşmez. Diriri. What? What the fuck? Evet arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Bu şehire ne alayım? Yani banka mı alayım işte. Banka mı alalım? Uçak gemisi, havalimanı işte. Araba satıyorlar ya. Araba yani villa, köşk falan alma yerler yani böyle birçok eğlence merkezi YouTube'un şirket de olabilir. Yani şirketi de büyük ihtimal buraya dikerler diye Ya da villa. Villayı buraya dikerler. Dağ evi falan alırız. Yorumlarda yazın. Ne olmasını istiyorsanız onları alalım. Mesela ben istiyorum ki uçak gemisi. Nereye diyorum? Tam şu noktaya diyorum. Ve oraya işte malzemelerimi getiriyorum. Tıklıyorum. Orada bir building telefon çıkıyor. Telefona tıkladığınızda alabiliyorsunuz. Onun modunu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.